Arkadaşlar ben Emrullah. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Baldi's Basic Multiplayer oynuyoruz. Bakalım kazanabilecek miyiz oyunu. Şimdi hemen Baldi olmayı, ay Baldi, öğrenci olmayı gidelim. Baldi diyordum. Bu arada devam için sizden 5 like istiyorum. Hemen gidelim, koş. Koşamıyorum ki. Bakalım kaç tur oynayacağımı bizim uzunluğa bağlı yine. Gidemiyorum. Ha, gittim. Şimdi. Önce zaten Baldi's Basic'teki gibi kitap bulmak. Ama öldük tabii ki ilk başta. İlk başta öldük ya. Şu olaya bakın. Neyse. Gidelim o zaman biz. Kitap bulalım. Kitap görünüyor mu kitaplar?
Time to draw.
Time to drum diyor. Aha. Bir tane kitap buldum. Şimdi bu 9. Bu da 9. Değilmiş. 7. Tamam. Bu çözüldü. 7 tane kitap bulacağız zaten gibi. Baldi gibi. Sesleniyor Baldi'ye. Birimizi belli ediyor bu adam. Sweeper zaten bildiğimiz Sweeper. Bizi itiyor. Baldi arkamdan be. Yakından geliyor size. Buralardaydı. En son buralardaydı. Nerede be? Size geliyor, en son buralardaydı hem de. Burayı zorba var. Bully var. Burada galiba. İyiymiş ya, adam normal çıkmış. Burada şey yok, kitap da yok. Eşya da yok bir tane. Bakın. Aa, burada var. Galiba diyecektim, bu adamı gözüküyormuş sadece. Çok yakın bu arada. Nerede? Burada değil. Kitap yok burada. Yine davulcu geldi. Ha. İkinci kitabı da bulduk. 8 9 2. Olmadı. Şimdi. Aa, biri buldu. Aa, biri kazanacak. Kazandı, yeni tura başlayalım. Bakalım da. Adam için oyalayayım Baldi'yi. Kazansın kimse. Hayır. Kaybettim ya. Kazanamadı adam hala. Çıkışı bulamadı galiba. Aha, kim kazanmış? Ali 29 300 307 kazanmış. Okuyamadım ya. Orijinal seçeceğim. Orijinal red olsun. Orijinallik iyidir. Orijinallik iyidir. Klasiklik. Şimdi bekleyelim bakalım. Bekleyeceğiz, dinlenme, dinlenme diyor. Öğrenci olacağım ben. Baldi olmak istemiyorum. Belki başka bir videoda Baldi olurum. Kendim. İkinci videosunu çekersem Baldi olurum. Ama şu an öğrenci olacağım. Ya da kısa olursa budur. Abi birinci kitabı buldum bile. Bu kaç ediyor? 13 ediyor. Bu 2. Ha, bana mı yakın geldi direkt.
Ha, kaldı şey. Ekran kaldı. Ha, kalmamış. Tamam, gitti. Baldi nerede? Bu mu Baldi? İyiymiş. Baldi saldırdı büyük ihtimalle. Baldi burada. Şunu öldür. Şunu öldür. Bana gelme. Bana gelme. Diğer çocuğa git. Ben daha yaşamalıyım. Kazanmalıyım. 6 9. Bak. Buraya mı çektim Baldi'yi? Çekme. Orada kitap var. Ama Baldi de var. Ha, tam bir aldı. Bağırma bilir. Ne bağırıyorsun be? Alır Baldi buradan geçecek. Geçti mi? Nerede bu? Bir şey göremiyorum. Makas var şurada, makas alayım. Playtime ipini keseriz makasla. Hiçbir şey göremiyorum. Mürekkep attı bana. Arts and Crafts çorap yani. Aha. Üçüncü kitabı da bulduk. Yuh diyecektim. Bug'mış. 10. Bu da şey size sallarım sallamasyon. Ha, buraya geçmişik. Ha, bir şey açmış. Radyoyu koymuş. Şimdi kafeteryaya gidelim. Kafeteryada vardı mı kitap? O ne? Var. Dördüncü kitabımızı bulduk. 10 içine. 8. Boş salla. Aa, adam almış bile. Ben de almaya çalışıyorum. İnşallah bana gelmez yani o kadar insan varken. Baldi. Dur. Niye ben koşmamı harcıyorum ki? Baldi harcıyorum koşmamı. Saçmalık yapıyorum şu an. Ha. Tamam. Gidiyoruz. Baldi çıkma karşımıza. 3 tane kitap kaldı. Aa, hediyeci var ama koşamıyorum. Baldi'ye şey yapmak istemiyorum diye. Baldi'ye harcamak istiyorum bunu. Hayır. Görme beni. Seni gördüm dostum diyor. Görme. Al. Kütüphane. Kütüphanede var mı kitap? Yok. Ama kütüphanede şeyimiz yoktu. Yani param var zannettim. Kütüphanede şey alacaktım. Tabi yere belirleyici var. Tabii yerine belirler sizin için. Bakalım burada var mı? Kitap. Ha, burada para var. Onun yerine. Bardak kaldı galiba. Aynen. Hayır. Bu bendi mi? Bendi ne alaka?
Ben değilmiş bu. Baldi değilmiş. Bendy geliyor. Bendy de Ink Machine'deki Bendy. Geliyor. Çocuk, o çocuğu al beni bırak. Canımız olsun bura. Canımız canımız, hızımız. Enerjimiz olsun. Baldi yakınlarda bu arada. Bence nereye gitti ya? Aha. Super Sweep geldi. Burada var mı? Yok. Zaten burada şaşarım bir kere bir kere. Hiç yakınlarda olmuyor. Çıkışa yakın. Kitap. Hep uzaklarda oluyor. Burada yok. Ha, kitap bir tane daha. 10. 9. Buralarda. Baldi. Çok yakın. Hadi. Geç. Geç Baldi. Nerede? Yakınlardan gelen ses kendisi yok. Biz buradan gidelim. Bu adam sakin olduğuna göre Baldi bunun peşinde değil. Niye bu kadar yakından geliyor ses sürekli? Ne oluyor arkadaşlar? Sürekli yakın geliyor bunun. Kafeteryada değildi zaten. Bakalım. Burada var mı? Burada yok. Zıplıyorum çünkü görevlerim diye. Göremiyoruz sonra. Bakalım. Nerede ya? Nerede bu? Son iki tane kitap kaldı. Bak yine bu bize şey atacak, mürekkep attı. Nerede ya? Göremiyorum ki bir şey. Yine playtime var. Şuradan gidelim ya. Buradan gitmemişik hiç. Sanırım. Ha. Ay. Bu Baldi zaten bunu beklemiş, bekliyor bir de orada. Ay olmuyor yine. Tamam. Geçtik. Baldi nerede? Ay Baldi diyorum. Kitaplar nerede ya? Son kitap. Son iki kitap. Son iki. Son iki kitap. Bulamıyoruz son iki kitabı. Baldi sesi niye bu sürekli yakınlardan geliyor ya? Yakınlardan değil ama yakınlardan geliyor sürekli sesi. Nerede? Baldi. Burası neresi? Ha, buraya gelmişik.
Ay, korktum ya. Sweep'ten. Bırak ama artık. Bırak ama artık yani Sweep. Beni tüm harita boyunca taşıdın. Beni teşekkür ediyorum sana çok. Pislik pislik Sweep ya. Beni harita boyunca taşıdı. Nereye getirdi beni? Gidelim şuralara. Burası değil. Niye buraya geldik? Aynı yer geliyor sürekli. Bulamıyorum. İki tane param olsa keşke. Bak.
Your parents will hear about this one.
Ya tamam. Bak.
Your parents will hear about this one.
Konuşma aşkla ya. İki kere kaldı adam beni. Müdür. Sen de var ya. Rakipsizim diyorsun bir de. Ama öğretmene de rakip şeysin. Öğretmene tutuyorsun. Biliyorum. Kütüphaneci abla. Kütüphaneci abla nerede? Gidelim. Bak. Kime söylüyor? Ben yine mi söylüyor? Uy. Bari buraya da. Sus sakın. Sakın belirtme yerimi. Sen belli ediyorsun. Aha. Bir tane daha kitap. Burada mıymış kitap tüm günde? Son 6 kitap. Son bir kitap. Ya. Dur. Al. Hadi. 6. Kazandık. Kazandım. Uf, kazandım. Yaşasın. Kazandım arkadaşlar. Sizin için bir kere. Bir tur daha oynayacağım. Bu sefer Baldi olayım. Olmayayım ya. Baldi sıkıcı. Başka bir dahaki video oynarım evet. Bir dahaki video demişim. Bir dahaki video oynayacağım. Baldi. Bu sefer bakalım kazanabilecek miyim? Gece turu bekliyorum. Dur şarkı parkur yapayım ya da. Dur şuradaki parkuru yapıp göstereceğim size. Şuradaki parkuru yapayım. Burada bir ödül yok ama başka bir parkurda ödül var. Zıpla. Zıpla zıpla. Zıpla zıpla. Zıpla. Zıpla ve zıpla ve zıpla ve zıpla. Tamam. Burada ödül yok arkadaşlar. Ama başkasında var. Aha bunu mı aldım? Yaşasın, bunu aldım. Yeni çanta açtım gördüğünüz gibi. Yeni aldım. Yeni çanta açtım de kazandım. Şimdi şurada parkur var. Burada hiçbir ödül yok. Burada kaybetme olsa 0 diyor. Yani kaybederseniz noobsunuz diyor yani. Playtime var. Ne diyor playtime?
You didn't obby. Bitirdim, bitiremedim mi? Bitiremedin diyor. Geri git diyor şimdi. Gerçekten bitireceksin diyor geri gittiğinde. Biz düştük ama. Geri gitmek yerine. Şu parkuru yapayım, kapatayım ya da. İkinci turu da oynamayayım. İki tur oynadım zaten. Şu parkuru yapayım, videoyu kapatayım. Hadi. Bakalım. Buradan para geliyor. 5 para mıydı? 50 para mıydı? 50 değil be. 10 galiba. Bakın buradan böyle gideceksiniz. Sonra buradan böyle gideceksiniz. Eğer bilmiyorsanız, oynayıp bilmiyorsanız bu oyunu. Sonra böyle, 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 böyle ve sonra kazanmak için tıklaya basıyorsunuz. Ve kaç veriyor? 10'muş gerçekten. O zaman buraya oturabiliyor muyuz? Neyse arkadaşlar, o zaman bu kadar olsun. Video beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.